Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık 3 yıldır biliyorsunuz sağlıkla ilgili önemli konularda yayın yapıyorum. Bu haftada ben size çocuklardaki idrar yolları enfeksiyonunun önemi nedir? Nasıl oluşur? Tedavide neler yapılır? Nasıl anlarız? Buna benzer konuları anlatmaya çalışacağım. İdrar yolları enfeksiyonunu şöyle tanımlayabiliriz. Mesane ve mesaneden sonra çıkan idrar yollarının iltihabı varsa alt idrar yolları enfeksiyonu diyoruz. Ama böbrek ve böbrekten çıkan idrar yolu iltihabı enfeksiyonu varsa da üst idrar yolları enfeksiyonu olarak ayırıyoruz. Peki bu idrar yolları enfeksiyonunun önemi nedir? Genellikle çocuklarda alt idrar yolları enfeksiyonu olur. Fakat zamanında tedavi etmezseniz bu iltihap böbreğe çıkar ve böbrekte hasar oluşturur. Skar dokusu dediğimiz nedbe dokusu. Yani böbreğin bir kısmı işlem görmez. Ve bu çocuklarda bu hasar daha sıktır. Bu nedenle ileriki yaşlardaki böbrek yetmezliğinin en sık nedeni çocukluk döneminde geçirilen ve zamanında yeterli tedavi edilmeyen idrar yolları enfeksiyonudur. Birçok hasta bu nedenle diyalize girer. Bu konu o yüzden çok önemli. Sıklığı ne kadar? Solunum yolları enfeksiyonundan sonra idrar yolları enfeksiyonu çocuklarda ikinci sıklıkta. Her ateşli hastadan da %5 ila 7'sinde idrar yolları enfeksiyonunu görüyoruz. Kız çocuklarında daha fazla. Bunun nedeni de erkeklere göre ön perine bölgelerinin anatomik yapısal olarak daha korunaksız olması nedeniyle kız çocuklarında bunu daha sık görüyoruz. Peki bu idrar yolları enfeksiyonu nedeni nedir? En sık nedeni tuvalet sonrası yeterli temizliğin yapılmamasıdır. Maalesef bu konu çok üzerinde durulmuyor. En sık neden bu. İdrar yolları enfeksiyonunun en sık mikropları dışkıdaki mikroplardır. O yüzden tuvalet sonrası, özellikle dışkılama sonrası yeterli temizlik yapılmazsa buradaki mikroplar idrar yollarından mesaneye çıkarak idrar yolları enfeksiyonu yaparlar. Bu nedenle çocuklara tuvalet sonrası doğru temizlik çok iyi anlatılmalıdır. Kız çocuklarında tuvalet temizliği arkadaşlar önden arkaya doğru silme hareketiyle yapılmalıdır. Arkadan öne silme hareketi kesinlikle yapılmamalıdır. Bu işlem dışkıdaki mikropların idrar yollarına taşınmasını sağlar. Tuvalet sonrası tuvalet kağıdıyla bir temizlik hareketi yapılır. Arkasından normal suyla bir yıkama hareketi, tekrar kurulama hareketi yapılmalıdır ve bu çocuklara çok iyi anlatılmalıdır. Diğer arkadaşlar çişini tutma çocukların. Maalesef okula giden çocukların okuldaki tuvaletlerin kirli olması nedeniyle çocuklar tuvalete gitmek istemeyebilirler. Bunu bazen aileler de söyleyebilirler. Bu son derece yanlıştır. Diğeri, bazı çocuklar teneffüs aralarında oyun oynamak isterler. Çişi gelse de çişini tutmak isterler.
Diğeri de bazı çocuklar bilgisayar başında çişi gelse de uzun süre kalıp çişini tutabilirler. Bunun önemi ne? Akan su mikrop tutmaz. Eğer çişiniz geldiği halde mesanede çişinizi biriktiriyorsanız burada bir miktarda bulunan mikroplar hızlı bir şekilde ürerler. Ve burada koruyucu hücreler var. Onların da yok olmasını sağlarlar. O yüzden çişiniz geldiğinde çişinizi yapmanız gerekir ve bu çocuklara çok sıkı öğretilmelidir. Bununla ilgili de yapılması gereken çocuklara işeme isteği geldiğinde tek tuvalete gitmesi söylenmelidir. Okula giden çocuklarda bir teneffüs oyun, bir teneffüs çiş şeklinde bir öneride bulunabilir. Onun dışında 2-3 saatte bir muhakkak tuvalete gidilip çişinin yapılmasını istiyoruz. Kirli tuvaletlerden idrar yolları enfeksiyonu bulaşmaz. Sindirim sistemiyle ilgili enfeksiyon bulaşabilir. O yüzden tuvaletler kirli de olsa çocuklar gidip o çişini yapmak zorundadır. Bunu anlatmak zorundayız. Diğer bir nedeni de arkadaşlar sık rastlanan kabızlıktır. Kabızlık mesaneye baskı yaparak boşalmaya engeller ve idrar yolları enfeksiyonu yine sık nedenidir. Benim kabızlıkla ilgili bir videom var. İsteyen bakabilir. Kabız çocuklarınız varsa gerekli tedaviyi oradan öğrenebilirsiniz. Diğeri de bu oyun nedeniyle ya da herhangi bir nedenle çişini tutmak isteyen çocuklarda arkadan da kabızlık gelişebilir. Bu bir kısır döngü de yaratır. Diğer bir neden erkek çocuklarda fimozis, yani penisin ucundaki deri darlığı. Yine kız çocuklarının ön dudak yapışıklığı idrar yolları enfeksiyona sık neden olabilir. Diğer sık neden VUR, Vesikoüreteral reflü, yani mesaneden böbreğe doğru idrar kaçışı da sık idrar yolları enfeksiyonunun yapısal en sık nedenidir. Diğeri idrar yollarındaki taşlar neden olabilir. Yine nadiren de idrar yollarının doğumsal anomalileri, hastalıkları neden olabilir. Belirtiler nelerdir? Belirtileri 2 yaş öncesi ve sonrası olarak ayırmak gerekir. 2 yaş öncesi özellikle bebeklerde huzursuzluk, ağlama nöbetleri, kolik infantum dediğimiz bağırsak sancılı bebeklerin tedaviye cevap vermemesi durumlarında, işte çiş yaparken ağlama durumlarında bu tür belirtiler olabilir. Diğeri arkadaşlar ateş. Alt idrar yolları enfeksiyonunda ateş fazla olmaz. Olsa bile hafiftir. Bunun dışında karın şişkinliği, kusma olabilir. Diğeri bu bebekler iştahsızdır. Beslenme bozukluğu vardır. Beslenmeye rağmen yeterli kilo alamazlar. 2 yaş sonrası belirtileri şöyle özetleyebiliriz. Bu çocuklarda idrar yaparken yanma, ağrı, sızı vardır. Diğeri sık sık kesik kesik damla damla idrar yaparlar. Ani idrar yapma isteği vardır. Diğeri de idrar kaçırma. Özellikle idrarını tutan çocuk sonra tekrar kaçırmaya başlamışsa özellikle şüphe etmek gerekir.
Diğer arkadaşlar karnın alt kısmında ağrı, yine bulantı, kusma olabilen belirtilerdir. Diğer bir belirti bu çocuklardaki idrar bulanıktır. Kanlı idrar olabilir. Pis kokuludur. Buna dikkat etmek gerekir. Enfeksiyon böbreğe çıkmışsa tablo ciddileşir. Pyelonefrit dediğimiz durumda titremeyle çıkan yüksek ateş vardır. Onun dışında böğür ağrısı, sırt ağrısı, bel ağrıları yine bu hastalarda olabilir. Yine ciddi bulantı, kusma vardır bu hastalarda ve genel durumu bu hastaların daha kötü haldedir. Tanısını nasıl koyuyoruz idrar yolları enfeksiyonu? İdrar tahliliyle. İdrar tahlilinde işte lökosit dediğimiz iltihap hücrelerini görüyoruz ya da bakteri kümelerini görüyoruz. Bunu gördükten sonra idrar kültürü istiyoruz. İdrar kültürüyle kesinlikle bu teşhisi koymamız gerekir. Kültür şart. İdrar tahlilini alırken büyük çocuklarda ilk çişini atıyor, orta akım idrarını veriyor. Tabii ön tarafını sildikten, ılık suyla temizledikten sonra. Söyleyemeyen çocuklarda da yine ön tarafın ılık suyla temizliği yapıldıktan sonra bir torba yapıştırılıyor. Ama bu torbanın da bir saat içerisinde eğer evdeyse olabildiği kadar erken sürede laboratuvara getirilmesi gerekir. Bu şekilde tanımızı koyuyoruz. Tedavide ne yapıyoruz arkadaşlar? Tedavi kültür sonucu çıkmışsa bu kültür sonucunda çıkan mikrobun hangi antibiyotiklere hassassa o antibiyotiği veriyoruz. Fakat buradaki süre çok önemli. En az 7 gün, ortalama 10 gündür tedavi süresi. Bazen 14 gün bile olabilir. Burada önemli olan çocuk iyileştiğini zanneder, belirtiler geriler, erken tedaviyi kesmemelidir. Eğer erken tedavi keserse tedavi daha da güçleşir. O mikroplar daha dirençli hale gelir. Yine tedavi süresince deminki anlattığım nedenlerden dolayı bol su içmesi gerekir bu çocukların. Onun dışında bu hastalara neler yapmamız lazım? Bu tür idrar yolları enfeksiyonu geçiren hastalar varsa ilk enfeksiyonda ultrasound, böbrek yollarının ultrasound'unu istemememiz gerekiyor. Ultrasound'un bir zararı yok. Ses dalgası bu yapılması gerekiyor. Ama sık birden fazla enfeksiyon varsa altta herhangi bir neden olabilir. Bu çocukların çocuk nefroloji bölümüne sevk edilmeleri gerekir. Onun dışında arkadaşlar korunmak için neler yapmamız lazım? Maalesef kız çocukları özellikle okulda bacaklarını tam açmadan çişlerini yapıyorlar. Bu temizlik hareketini daha güç hale getirir bir. İkincisi ön bölgelerinde çişin kalmasına neden olur. Özellikle şişman çocuklarda bu çok önemli. Bu bacaklarını açarak çiş yapmaları çocuklara çok iyi anlatılmalıdır. Yine tuvalet öncesi ve sonrası ellerin sabunla yıkanması çok iyi anlatılmalıdır. Çocuklar çok dar pantolon giymemelidir. Pamuklu iç çamaşırlar giymelidir. Onun dışında 5 yaşından önceki çocukların bu alt temizliği yapmaları çok zor. O nedenle akşamları bu 5 yaşından küçük çocukların yarım duş ya da tam duş almalarında fayda vardır. Diğeri bebekler çok kakalı bezde kalmaması gerekir.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayatta iki şey var, paylaştıkça çoğalan: sevgi ve bilgi. Umarım bu bilgileri faydalı görmüşsünüzdür. Yakınlarınızda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Lütfen bu videoyu beğenip beğenmediğinizi belirtin. Yorumlarınız varsa yazın, elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Bundan sonraki bildirimlerden ve canlı yayınlardan haberdar olmak için zil sesini tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.